Ortaç'a devam edelim.
Serdar Ortaç'a devam edelim. Şimdi
Serdar diyor ki ben sizin karınıza kızınıza bunu yapsam falan filan. Bu diyor olur mu?
çok haklı.
Etik olur mu diyor.
Çok haklı.
Doğru.
Şimdi durup dururken e, benim de evladıma, eşime, çocuğuma birisi bir şey dese ben de rahatsız olurum. Ama durup dururken denmiyor işte. Olay o. İlk önce bunu söyle, söylemeden evvel, bu konuya geçmeden evvel e, bu olayı biz patlatmadık. Onu söyleyelim. Sevgili Asena, Caner Erkin'in eski eşi diyor ki işte dayak yedi eşin diyor. Sonra rapor gösterilemiyor. Çok yakınıyla da bir dertleşiyor, paylaşıyor Serdar. Raporun olmadığını söylüyor. Ve aralarının gergin olduğu biliniyor ama Allah mutlu mesut etsin. Her evlilikte olmuyor mu? Siz de yaşamıyor musunuz? Karınızla kocanızla kavga ediyorsunuz. Bir ay belki ayrı yaşayabiliyorsunuz. Sonra barışıyorsunuz. Allah mesut etsin. Ama burada eğer etikten bahsedecek olursan Serdar'la ilgili küçük bir anımı anlatacağım. İlk önce de siz bir flashback yapın. Yani geçmişi bir hatırlayın. Ben Serdar'la ilgili en ufak kötü bir laf etmiş miyimdir? Serdar'a minnettar olduğumu da söylemişimdir. Neden? E, vefalı bir kadın olduğum için. Benim ilk radyo programı yaptım. Metropol F M diye bir F M hala da devam ediyordur belki. on dört on beş yaşındayım. Hatta yok o kadar abartmayayım ya, küçülteceğim. on yedi on sekiz yaşındayım. İlk konuğum Serdar Ortaç oldu. Serdar beni patlattı aslında. Sonrasında devam etti. Şimdi bundan iki yaz evvel benim dört beş yıldır zaten e, bir tane erkek arkadaşım oldu. Ben ortada yaşayan bir insanım. Benimle ilgili hani gizli kapaklı şunu yaptı bunu yaptı falan demezsiniz zaten. Hepsi bütün gazetelerde çıkmış haberler. Yarısı da yalan olmakla birlikte. Hepsi de tekzipte yemiştir. E, Serdar'la biz bundan iki yaz evvel eski erkek arkadaşım vardı. Hep beraber e, yemek yiyorduk.
Kim?
Eşi de vardı, Koko.
Hı.
Nazım Bey vardı benim eski erkek arkadaşım.
Hı.
Zaten dört beş yıllık bir kişi oldu. Herkes biliyor o işte.
Sen bir de Serdar. Dört kişi.
Evet.
Evet.
O sırada boşanma davası devam ediyormuş Nazım. Ama benim haberim yok.
Sen tabii bilmiyorsun.
Bunu Serdar da bana söylemedi. Serdar da bilmediğini söyledi.
Ha, yalan.
Haberim yok. Ben erkek arkadaşım o sırada.
Biliyordur.
Ama ben o sırada on senelik sevgilisiyle uğraşıyorum zaten. Mesajlar atıyor, Nazım engelliyor vesaire. on senelik bir kız arkadaşı vardı. Benim aklıma bile gelmedi ki boşanma davası devam etsin.
Zaten adamın sevgilisi vardı.
Zaten, zaten sevgilisi vardı. Yani tanıştığımda ayrılardı.
Ha.
Sonra biz e, sohbet ederken Serdar durup dururken eski kız arkadaşından bahsetti. Nazım Bey'in. Ya dedi her gün Nazım'ın eski kız arkadaşı.
Nazım'ın eski kız arkadaşından durduk yere masada bahset.
O sırada biz er, erkek arkadaşım. Düşün yani başına geldiğini düşün. Ve şey dedi ya dedi kız dedi sürekli ağlıyor dedi.
Bir düşündüm şu an.
Her gün yanıma geliyor dedi. İşte plaja geliyor dedi, ağlıyor dedi. Çok üzülüyorum dedi ve ben bir anda şöyle oldum yani ne oluyoruz ya? Nereye düştüm? Yani ben erkek arkadaşım bir iki aydır biz daha yeni birbirimizi tanıyoruz. Sen neden eski kız arkadaşından masada durup dururken bahsediyorsun ve evet ve sen benim eski e, çok eski arkadaşımsın.
O on yıllığı mı bahsediyor? Aa!
Etikten bahsetmesi gereken en son kişilerden bir tanesidir Serdar. Sonra ben masayı terk ettim.
Ee, onlar kaldı orada.
Çünkü bana yapılan bir saygısızlık. Eski kız arkadaşından bahsetmiyor. Ayrılmış bitmiş. Neden bahsedersin? Bir de ağlıyor, üzülüyor. İnsan vicdanen arar o sırada zaten, anladın mı? Ben kıza üzüldüm, düşün.
Ee,
Ondan sonra ben masayı terk ediyorum.
Evet.
Serdarlar eski kız arkadaşını arıyorlar. Benim o anki erkek arkadaşım. Ve o gece barıştırıyorlar. Serdar'la ve eşi.
Ne diyorsun ya?
Ve ben bunları unutmuş insanım ve takmayan insanım.
Barışıyorlar mı onlar da?
Barışıyorlar. Biz o gece ayrılıyoruz. Bitti. Sonra bir iki ay sonra Seren Serengil'le Cengiz Semercioğlu bizim haberimizi patlatıyorlar. Sonra biz tekrar görüşmeye başlıyoruz. Bak böyle oldu, şöyle oldu diye. Yani bizim olayımız e, birazcık hani tabii yani Serdar'ın o geceki sohbeti bizim erkek e, kız ilişkimizi, kadın ilişkimizi bitiren e, şeydir.
Serdar mı sizi ayırdı?
O yüzden bana etikten bahsedecek en son kişidir benim hayatımda. Ama yine de Serdar'ı ben çok severim.
Bak sen Serdar.
Yine de hani e, bir şey demem ama burada önümüze bir haber geldiyse ve Serdar'cığım bazı ses kayıtlarım var, sen biliyorsun e, bu olaylarla ilgili. E, bu kazayla da ilgili konuştuklarım var çok yakınlarına. O yüzden eminim ki evliliğini korumak istiyorsun. Eminim ki e, güzel bir evliliğin var ayrı yaşasanız da.
İnşallah.
İnşallah da barışırsınız.
İnşallah, inşallah.
Kimsenin, Allah şahidim, kimsenin mutsuzluğunu istemem. Mutsuz olunca mutsuz olan insanlardanım. Ama sen o gün beni mutsuz ettin. Önemli de değil, canın sağ olsun. Ee, ben belki de hayırlısını yaptın biliyor musun? Çok iyi oldu. Belki de devam edecektim. O yüzden teşekkür ediyorum sana da tekrar burada.
Allah, bana bak.
Gerçekten ama düşünsene sen, senin yeni bir erkek arkadaşın var.
Her şey ortaya çıktı.
Bir iki aydır her şey çok güzel. Ailenle tanıştırıyorsun, evlilik konuşuluyor. Durup dururken ya senin eski kız arkadaşın sürekli ağlıyor, sürekli yanıma geliyor.
Bu ne mana ya?
Ne yapacağız? Ne mana? Ve sonra da kız arkadaşını arayıp e, aynı masada eğlence bütün gece.
Ya barıştırıyor.
Ya sen bir rahatsız olmaz mısın?
Pardon?
Tamam siz barışın ama ben aynı masada olmayayım. Ece'yle de benim bir dostluğum var demez misin?
Tabii ki ben önce eski dostumu düşünürüm.
Demedi. O yüzden de e, etikten kimse bahsetmesin bize.
Ee, etikle alakalı konuşacak konu. O zaman biz de bu etik cevabını böylelikle vermiş olalım.
Vermiş olduk, evet.
Siz zaten birilerinin karılarına kızlarına zaten zamanında laf <laughs> söylemişsiniz. Bu arada biz kimsenin karısına laf söylemiyoruz. Hanimiş rapor, hanimiş Chloe, hanimiş evlilik diyoruz.
Evet. Yani bu Serdar'la da ilgili değil.
Nerede?
Ben ayrı şehirlerde yaşayan herkesle ilgili. Yani neden birlikte yaşamıyorsunuz diye sorarım. Ben kendimle de alakalı. Bak ayrı bir şehirde yaşayan birisiyle ilişki benim için çok zor. Ya düşünsene, Allah korusun kaza yaptın. Başına bir şey geldi. U- ulaşmak istemez misin erkek arkadaşına? Bir dayanağın olsun istemez misin? Bunlar evliler bir de.
Bir kere zaten o kadar ayrı kalamazsın çok seviyorsan olmaz.
Evet.
Şey gibi değil mi? Şeytan aldı götürdü satamadan getir. Nerede bu kız ya?
Aynen öyle. O yüzden inşallah bir an önce de sağlığına kavuşur gelir. Allah da mutlu etsin diyoruz. Peki devam edelim mi?
Edelim.